Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamları korku basacak. Ölüler dirilerden çalacak. Bugün ses tellerime kan dolmuş. Ah! Demek anlamazda yazılan buymuş. Ah! Ayık ol, kazılan mezarlar çoklu. Bu hesabın adı gaz konmuş. Hayat kimleri yormuş. V I P mekanlar, private partiler. Krallar gibiyken zaman didaktik ilerler bir gecede. Ortak gibiyiz, sinirliyiz ve de hortlak gibiyiz. Hep Miami, hep Alplerdesiniz, jetleriniz, helikopterleriniz ah. Örtbas ettiğiniz katalog suçlar. Bu puşlar bize aklı yok sancak. Cinneti bastırmaz karnı tok kalmak. Geri bas. Salve sakar, sürekli şehveti yoksuldan sağlar. En başta ağlar, en başta kaçar. Çünkü kayıptan korkar. Bilmezler ne yazık en dipte yaşamak kaygıyı saklar. Statü yalnızca gökdelen nerede saygıyı sağlar. Sokakta çöptönü çöplükte yanan şu yangını harlar. Ölüler dirilerden çalacak.